He kanka he vurdun he. Böyle de gelinmez yiğidim. Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. P U B G Mobile serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Yanımızda ekip var. Tolga var, Kozmik Karınca var, Ferhat var. Onlarla beraber yüksekliklerde mücadele etmeye devam ediyoruz. İyi seyirleriniz olsun. Videoyu beğeni atmayı unutmayın. Yargı mevzu başlasın. Pochinki'ye inmezsem ayıp olur. İniyorum. Hadi bakalım. dört bir geliyor, üç bir geliyor.
Sağımızda.
Aynen.
Sağımızdalar.
Artık abi burası aynı yere indik. Bir silah ver. Rushlamayanı ne yapsınlar? Abi yanımız çok dolu. Yanımız çok dolu.
Aynen aynen abi.
üç dört üç dört takım var.
O zaman abi ben ee, nasıl yapalım?
Abi ölmeyelim.
Geri çekiliyorum. Silah yok.
Bana geliyorlar galiba. Evet.
Abi silah yok.
Benim yanımdalar abi.
Burası açılmış zaten. Burada mı lan yoksa? Bir yumrukla dalmam yok mu?
Gel yanıma. Yanıma gel abi.
Yanıma gel abi.
Buradayım abi, arkanda. Arkanda. Ora değil.
Geliyorum da silah, sende silah mı var?
Ora değil. Var, vereceğim işte.
Tamam tamam tamam. Geldim. Teşekkürler. Teşekkürler Süpermen.
Rica ederim efendim. Önümdeler abi. Ben ne hareket ederseniz vurmaya atlayacağım. Şuradalar abi.
Abi ben yanınızdayım ama adamlar bana oynayacak gibi.
Sağda da var. Sağda adam. Sağda şurada.
Oğlum nasıl düşmedin lan?
Dobloyu sattın mı?
Sen kimsin lan? Abi, e, e, a, abi.
Bu adamlar bana oynayacak gibi.
Sağda da var. Sağda adam. Sağda şurada.
Oğlum nasıl düşmedin lan?
Sen kimsin lan? Abi, e, e, a, abi. Abi şunun içinde. Şu kapıyı açın bana.
Ya abi.
Helal.
Tony neredesin Tony? Tony'yi çekin. Tony'yi çekin.
Buradayım. Abi şunun içinde. Şu kapıyı açın bana.
Ya abi Tony neredesin Tony?
Helalsiniz.
Tony'yi çekin.
Buradayım.
Tony'yi çekin.
Abi üstümüzde.
Nerede bu adam ya?
Sana D B S'e ateş ediyordu. Sen kimsin lan diye atarak kalktım. Abisi geldi beni vurdu abi.
Ses kasamıyorum şu an.
Beni koruyun. Adam geliyor. Bizi koruyun abi.
Gördüm gördüm gördüm.
Kaldırıyorum.
Daldı.
Tamam aldım onu. Sıkıntı yok.
Bende kit var abi.
Aha.
Aha öbür çatıda çatıda gördüm.
Ben bandajdayım.
Aynen.
Bunu bir altı patlarla vurmam yok mu? Bomba sektiriyor, dikkat edin.
Üst kata attı galiba. Bana gelmez o bomba.
Bana denedi lan bu.
Solumda da var çatıda.
Ben riskli bir hareket yapıyorum.
Bak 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 hele bak. Şuna bir tane tek atmam yok mu şimdi şununla? Lan.
Burada adam var.
Birini baydım, birini baydım.
Abi hepsi çatıda. Hepsi çatıda.
Dalsanıza, dalsanıza. Canımız az ama yavaş oynayın. Arkada bir baygın var şu tarafta.
Hepsi çatıda. Hepsi çatıda.
Abi hepsi çatı, giremiyoruz ki.
Benim bir planım var. Onu yapmaya gidiyorum. Helal edin. Abi üç katlı dolu, dik- dikkat et.
Geçtim, geçtim.
Ben de, ben de bir tık ileri oynuyorum.
Bir S bir body vurdum üç katlıya.
Abi benim tam karşı...
Önümde adam var. Evet biliyorum. Benle oynuyor şu an o. H S attım.
Gördüm şu mavide.
Hile, hile.
Baydım onu.
Ben bekliyorum. Hareket edersem bütün plan suya düşer.
Senin karşını vurdum abi.
Bir kişi daha var. Geri çekildi o.
Şu mavide, mavide.
Geldim, geldim dur. Ya loot'a bak adamların.
Biraz biraz sabrı, biraz sabırlı oynayın. Biraz sabırlı oynayın. İyicene sağlarını, arkalarını açıyorum.
Mavi evdeler, şuradalar iki kişiler, bilginiz olsun.
Tamam, biraz daha sabırlı oynayın. Üç katlı da adam vardı. O duruyor hala. Bilginiz olsun. Üç bunlar.
Araç.
Buggy geldi.
Ferhat işaretin var mı?
Benim yanıma buggy geldi abi.
Şu evin içi yaralı. Şu evin içi yaralı.
Abi buraya buggy bastı ya.
Yapma ya dur.
Cover'ım şu an, cover'ım.
E, cover'da mısın Ferhat?
Çekemediler beni. Ama başkası ça- tak- diğer takım çekti beni.
Burada adam bende.
Arada kaldım. Cem abi açıksın Cem abi.
Girdim girdim.
Ulan mouse. Ya burada adam yanımda ya.
Ya masum takıldı gene ya.
Kulübeye girdi abi.
Düştü abi.
Ya masum takıldı. Kulübeye girdi abi.
Düştü abi. Düştü düştü düştü.
Geliyorum.
Burada, burada yanımda. Baygın. Heh, baymışsınız evet.
Kulübede mi?
Baydık baydık.
Tamam. Tutuyorum abi. Tamam. Tutuyorum abi.
Düştü öldü.
Abi beş tane bandaj attım. Şuradalar.
Biri daha var orada. Biri daha var. Atlarsa o da ölür. Tutuyorum ben burayı. Kaldır abi.
Kaldırdım. Bomba atıyorum.
At at.
Sağdan biri geliyor.
Sağdan.
Sağ açı verme, sağ tarafın dolu.
Sağ öldü.
Ben yukarı basıyorum.
Tamam.
Sağ, öl sağ ölmedi. Orası öldü.
Çok vurdum. Çok vurdum. Girin abi.
Tamam öyle.
Girdik. Dışarıdan geldi.
Hop.
Seni öldüren, düş, düş, düşürenler.
Baygın.
Çok iyi.
Bandajdayım.
Allah'ım bir şeyler buldum, durun.
Bunlar arabayla gel gelenler ya, beni düşüren de bunlar.
Ya bir yer değiştirelim mi? Bir çekilelim mi şöyle bir arkaya doğru? Çünkü canımız yarım.
Buggy ile gidiyorlar.
Kaçtılar mı lan?
Abi arkaya eve geçmiş olabilirler. Arka kırmızı var ya.
Ee, burada dört x falan var. Loot'umuza bakalım bari ya.
Tamam abi, alayım ben.
yedi altmış ikiler var. Şuna, loot'una bakmadık. Ulan heriflerin namlucu şeylerini, alevlerini görüyorum. Kendileri yok ortada ya. İnanılmaz. Çıngıraklı bir maymun gibiyim. Hokkabaz.
He kanka he, vurdun he.
Bitti mi orası?
Bitti bitti. Gelin loot var abi burada. Araba. Sesi duydum. Evet geldi. Tarlada. Tarlada.
Ah be. Çukura geçti. Pochinki içine giriyor. Pochinki içine girdi o jip. Bilginiz olsun. Şurada galiba adamı gördüm biliyor musun? Evet doğru görmüşüm. İki kişiler, e, kamuflajları var. Bize oynuyorlar. Bir tane vurdum şu ağacın arkası. Şu ağacın arkası.
Ben de bir tane yedirdim ona.
Biri de sola gitti. Mavi evi. Altı mavi olana.
Şuraya geçti.
Evet evet. Birisi şu ağaçta. Bunlar büyük ihtimal üç kişi abi.
Abi canı low ya. Kulübenin canı low. Kamuflajlı olanı.
E arabayla bir dönelim oradan.
Hadi gel.
Tamam.
Buradaydı. Arkada kaldı biri.
Arkada arkada.
Araya aralarına girdik. Ah be virajı dönemedim. Tolga tek kaldım, bilgin olsun.
Tek kaldım Tolga'da.
Abi bittiler, geldim.
Helal.
Çok güzel be. Helal.
Abi orada aracımızın tekerleği yok bunun.
Ya benim bir red dot'ım vardı benim ya. Yok mu?
Çıkmıyor bu. <clears throat> Bu burada sıkışmış. Bize araba lazım. Bunların geldiği Uaz vardı. Nerede o? Şuralarda bir... Aha buldum.
Şurada.
Tamam buldum. Adam var. Abi önümüzde adam var. Burada önümüzde.
Ne kadar önümüz?
Çok yakın, çok yakın vuruluruz. Önümde yattı bir yere. Buraya bir yere yattı. Vurdum bunu. Bir tane daha var. Şurada abi.
Çekti.
Şurada şurada beni çeker.
Tamam onu da baydım. Başka bir yerden atıyor.
Çok düştüm ben Pomak. Pomak ben çok düştüm.
Abi nerede o ya? Onun aklını alayım ben.
Airdrop, airdrop. Sağdakini vurdunuz mu?
Abi öldüler.
Çok güzel. Çok güzel.
Tamam helal.
Ya aklını alırım adamın.
Orada benim de bir hitim. Sen A V M'yi nereden buldun ya?
Abi şu bir şeyci yok mu? Pochinki'ye gelen kamuflajlı tipler.
Ulan Tolga'da dızcı olmuş, haberimiz yok be.
Vay, haberimiz yok be. Tolga böyle miydi ya?
A- abi vereyim ya. Abi sen ayıpsın. Ayıp ediyorsun abi, hemen vereyim.
E,
Vay anam be.
vay be. Vay anam vay.
Şakir'e bak.
Yok abi bunlar burada durmuş ya şurada. Hareket ediyorlar.
Bunlar iki kişi bence.
Abi açılma bence de. Ee, bence şu arabaya binsek de hani bir yer değişikliği.
Oo başka bir şuradan geldi abi. Şu mantar tarafından atıyorlar.
Geliyor, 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 geliyorlar.
Aha geldiler. Böyle de gelinmez yiğidim. Aha araba ne
Arabaya takla attırdık
Arabaya ne oldu
oldu?
be.
ya?
Adam yerde yatıyormuş lan, baygın sandım ya. Abi bu kadar yatalak gibi oynamayın ya.
Onların yanına
Canları çok az Tony.
Oo.
Bomba sallasam var ya gittiler ya.
gittiler abi.
Çok iyi, çok iyi.
Hepsi öldü değil mi? <laughs> Yani çok hasar verdik de.
Gel abi gel. Gel. Loot var burada gel. Abi son beş. Aa, hatta son üç. Nerede ne yapıyorlar bilmiyorum ama oyun bitiyor şu an.
Abi en son şu e, mantar tarafında vardı. Şu tepede. D P ile atıyorlardı. Abi mantardalar, mantarda. Dediğim yerdeler.
Tamam.
Biz...
Bak şimdi.
Alan da orada.
Şöyle yapalım. Bir tane baygın verelim. A V M'miz var bir ton.
Abi adam arkaya açıldı.
Aa, sağa geçti.
Arkaya açıldı.
Sağa geçti.
Binelim arabaya. Ay, ay eğimde kaldık.
Gel.
Eğimde kaldık.
Gel. Gel gel gel. Tamam.
Gördüm adamı.
Şöyle şöyle gitti.
Ya şey bunlar ayrı oynuyorlar ya. Direkt bitirelim abi.
Burada bir yerde abi. Böyle yerde yatıyor.
Burada bu.
Solda.
Burada burada burada.
Tamam öldü bu.
Tamam öldü. Son iki. Vallahi helal olsun.
Böyle bir şey yok ya.
Bu, bu çok tehlikeli yılan türü bu abi.
Abi bunun artık son tıkı.
Seninle tanış... Abi ev ev. Ev ev. Başka yolu yok abi.
Ev mi?
Başka yolu yok abi. Her yere baktık. Üst katta yatıyor. Ya da başka bir yerde olabilir de. Yani bu evde bu.
Abi ses verdi üsteler üsteler.
Aha aynen aynen. Gel.
Abi candayım candayım.
Gelemedim.
Şu bir. Şu iki.
Öldü. Helal. Helal helal.
Abi bu kadar da olmaz ki ya.
Ya şöyle oyunu yanlış değerlendirip yorum yapılınca ben biraz sinirleniyorum ya.
Abi tam
Çünkü aslında hiç öyle değil yani.
Abi sakın toplam rakamı okuma.
müthiş bir kill var. Evet.
Kaç var kill?
Aa, hesap hesap makinesi çıkart.
on. on, yirmi, otuz bir.
Hesap makinesi bin iki yüz yirmi beş artı bin iki yüz elli sekiz artı bin sekiz yüz on bir artı altı yüz on altı. kırk dokuz killik hasar var abi. dört bin dokuz yüz on hasar var.
kırk dokuz kill'lik hasar, otuz bir de kill. üçte birini almışız.
Evet.
Güzel.
Güzel.